Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz patates salatası yapacağız. yedi adet küçük patates haşladım ve doğradım. Boşaltıyorum. bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ. Sıvı yağını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Böyle biraz harmanlıyoruz. üç adet doğranmış arpacık soğan, bir kase dolusu doğranmış göbek marul, bir su bardağı haşlanmış mısır, klasik su bardağı haşlanmış mısır, bir miktar e, yaprak reyhan, bir adet sıkılmış limon. Tuzunu, yağını, limonunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini harmanlıyoruz. Çok pratik bir salata oluyor ve basit, gerçekten de lezzetli. Evet, böyle. Evet, salatamız hazır. Servise geçiyoruz. Evet, salatamız hazır. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.